Hem ülkemiz hem dünya olarak çok farklı bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz için zor geçen, sabır gerektiren bir 2,5 ayın sonunda artık kontrollü normalleşme süreci için hazırız. Tabii bu normalleşme tamamıyla eski düzene dönüş olmayacak. Tüm tedbirleri aldığımız, sağlığımız için dikkat ettiğimiz farklı bir geçiş süreci olacak. Beltur olarak bu 2,5 aylık dönemde sadece şehir hatları vapurlarındaki büfelerimizde ve hastane büfelerimizde hizmet verdik. Öncelikle bir işleyiş planı çıkardık kendimize. Tüm yerlerimiz düzenli olarak dezenfekte ediliyor olacak. Girişte ateş ölçümleri yapılacak. 38 derece üzerinde ateşi olan misafirlerimizi maalesef kabul edemeyeceğiz. Aynı şekilde maske takmayan misafirlerimizi de alamıyor olacağız. Afişler hazırladık. Uyulması gereken kurallar, tedbirler gibi bilgilendirmeler yapıyoruz. Aynı zamanda ekranlarda gösterdiğimiz videolarda da Covid-19 ile ilgili bilgilendirmelerimiz olacak. Oturma düzenimizi tamamen değiştirdik. Masalar arasında epey bir mesafe bıraktık ve kapasitemizi de yarıya düşürdük. Masaların üzerine de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Covid-19 ile ilgili bilgilendirme kitapçıklarını yerleştirdik. Girişte duvara monte el dezenfektanlarımız var. Self servis olan yerlerimizde ödeme noktası zeminlerine 1,5 metrelik fiziksel mesafeyi gösteren stickerlar yapıştırdık. Kasa yanında temassız ödemeye yönlendirmek için de yine bazı uyarı panolarımız var. Hem siparişlerin teslim edildiği bölümlerde hem de kasa tezgahının oralara şeffaf plexi separatörler koyduk. Epey detaylı bir şekilde açıkçası hazırız şu an açılmaya. Umarım sağlıklı günlerde yeniden hep birlikte olacağız. Epey özledik İstanbulluları. Yeniden bir araya geleceğimiz için de çok mutluyuz.